Şimdi muhteşem gala gecesi başlıyor. Evet, soracaksınız sen niye buradasın? Evet, Aslan'ın emri.
Herkes hazır mı? Şimdi oyuncular bu güzel şık podyumdan az sonra geçiş yapacaklar.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa, ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez. Ben de bitip tükenmeyen umut olmasa, Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa.
Selamlar. Nasıl başlayacağım bilemiyorum ama benim için bu dizi hayatımı çok değişti. Yarın final bölümü ama size bir güzel haberim var. Dizimizden sonra yakında filmimiz gelecek. Durun, daha bitmedi. Şimdi final bölümüne özel pasta keseceğiz şimdi. Hadi sahneye pasta geliyor, ben de gideyim. Çok güzel gece oldu, pastamızı da kestik. Herkese teşekkür ediyorum, iyi geceler.